Var mı yakında Neslihan bir şeyler, neler var?
Sağ olsunlar.
Yakında gerçi bir tanesini söyledin ama onun dışında
20 Haziran'da dediğim gibi Akdeniz oyunları var Mersin'de, kendi ülkemizde yapılıyor. Ondan sonra Ağustos ayında Grand Prix başlıyor. Bir ay süren dört ayaktan oluşuyor. İlk ayağı Ankara'da. Daha sonra Japonya, Tayvan, Tayland o taraflara gidiyoruz. Bir ay yokuz. Ondan sonra da evet milli takım, milli takımdan bahsediyorum.
milli takımdan bahsediyorsun, Eczacıbaşı'ndan mı? Ha.
Eylül ayında da Almanya'da Avrupa Şampiyonası var.
Eczacıbaşı için ne diyorsun? Yani sizin takım için ne diyorsun? Kalacak mısın takımda? Devam mı?
Evet, kontratım devam ediyor bir sene daha.
Evet.
Biz her zamanki gibi her kupaya talibiz Eczacıbaşı olarak.
Ama yani şimdi söylemekte bir sıkıntı var mı? Vakıfbank'ta gerçekten helal olsun değil mi? Yani çok iyi işler çıkarttılar yani yenilmeden.
Evet, iyi yatırımlar yaptılar. Bu yatırımların karşılığını aldılar. Geçen sene biz şampiyon olmuştuk. Bu sene onlar rekabet arttıkça yatırım da artıyor.
Özellikle voleybolda çok başarılı, çok acayip. Yani mesela kadınlar voleybol. Kadınlar mı diyoruz ya, bayanlar mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz ya?
Siz nasıl uygun görüyorsanız <laughs> fark etmez.
Bayan diyoruz kızıyorlar. Kadın diyoruz bayan denir diyorlar. Bir anlamadık ya. Kadın mı diyeceğiz, bayan mı? Bilen var mı? Bayan. Bütün bayan dedik, bütün gazetelerde sonra bayan demeyin falan diye çıkıyor.
Kadın demek gerekiyor aslında.
Çünkü bayan çünkü baydan türetilen bir şey olduğu için onun için istemiyorlar.
Kadın demek normal yani.
Kızlar.
Bence bay bayandan kısaltma bir şey ama öyle hiç düşünmüyorlar mesela yani.
Bayan bir de iyi de duyulmuyor yani. Bayan bence iyi duyulmuyor.
Yani bayıyormuş gibi.
Bayıyormuş gibi evet. Bayan.
Bayıyormuş. Abi senin soyadı bir konuşsak da bir açıkla.
Onu hiç konuş. Oraya girmeyelim abi.
Happy Larry mi?
<laughs> Leri.
Yani Happy Larry mi?
Hep mutlu Leri diyorum ben.
Böyle İngilizce gibi yani, mutlu Larry gibi.
Mutlu Leri.
Ne abi güzeldi ya. Kardeşim hastayım, bu halime şükredin ya. Allah Allah.
Hakikaten ha.
Bir daha de ne. İyi de iyi de. Happy Larry.
Evet abi.
Nereden abi? Soyad?
Galiba şey, kütükte işte soyadı kanunu çıktığında ileri olsun istemiş galiba.
Evet.
Babanın dedesi.
Evet.
Ya demişler ki çok ileri var yani herkes ileri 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 dedi. Ya demiş ki hayır ille de ileri ileri olacak. Demiş tamam bu kadar o zaman iddialıysa hep ileri olsun madem öyle olmuş.
Değiştirelim. Hep ileri olsun evet.
Böyle bir...
Ama güzel. Engin isimli sanatçı arkadaşlarımızın çoğunun isimleri enteresan.
Evet evet biliyorum arkadaşlarım var biliyorum.
Evet. Var gerçekten de hepinizin var.
Özellikle senin programından da abi. Çok güzel şarkılar vardı hatta çok yakın bir arkadaşım.
Evet. Sizin isminize de yapmaya çalıştık, uyduramadık bir türlü.
<laughs> Olmadı iyi tamam iyi olmuş.
<laughs> Engin Altan düzyatan sensin.
Evet. <laughs>
<laughs> Neslihan'la ilgili. Smaçların kuvvetli değil mi? Yani biliyorsun. Türkiye'deki kuvvetli smaçlardan bir tanesi misin?
Fena değil. Evet.
Ha?
Evet.
Bu konuşuluyor mu yoksa yani bu bilinen bir gerçek. Herkes konuşuyor. Neslihan'ın smaçı iyidir diye.
Evet.
Hiç birisine zarar verdiğin oldu mu bugüne kadar smaçta?
Bir kere hakeme vurmuştum.
Hakeme.
Evet.
Tokatla mı yoksa top mu geldi yani?
Hayır, top geldi.
Ha, uçup hakeme koydum bir tane diyor.
<laughs> Maça devam edemedi hakem.
Servis maça devam edemedi.
Başladım ama.
Evet. Evet abi. Biraz bize abi şey mi abi şu Hakan abi?
Ne?
Biraz biz ayrı mı otururuz? Dikkat mi etsek?
<laughs> Evet abi.
<laughs> Maça devam edelim.
Bir elleri görebilir miyim? Senin eller ayaklar da normal yani. Büyük de değil, küçük de. Senin Instagram'daki ayak resimlerini falan bulduk. Vallahi güzel de ayakların var yani. Hani öyle mesela voleybolcu, boy post var, büyük beklersin.
Evet.
Yok öyle. Gösterelim Neslihan'ın ayak resimlerini.
<laughs>
Kızlara bak, hayır diyor. Güzel dedik ya. Neslihan'ın smaçlarından nasibini alanları göreceksiniz. Onunla ilgili bir VTR'miz var. Neslihan'ın o dayanılmaz sert smaçlarında bakın neler olmuş. Hep beraber izleyelim.
Neslihan inanılmaz bir sayı.
Güç var, kuvvet var ama bizim bayan voleybol takımı olimpiyatlarda yazıldı, çizildi. En çok kendine bakan tırnakları olsun, makyajı olsun.
Evet.
Biraz bakıyorsunuz kendinize herhalde.
Yani işimize ve bizi izleyenlere saygı duyuyoruz.
Bir yasak var mı onda? Yani maça çıkıyorsun, bir makyaj yapmayın, bu kadar fazlasını yapmayın falan diye bir şey var mı?
Yok. Yok, hiç öyle bir şey yok yani.
Ama nasıl güzelseniz artık gerçekten de Red Hot Chili Peppers'ın solisti bile bayağı bir konuş. Açmayayım konuyu değil mi?
<laughs> Yok, gerek yok.
Ha? Açmayayım konuyu. Ha bayağı dünyadan yani bizim kızlarımız bütün ülkede savunmaya geçti yani.
Ne oldu? Ben
Vallahi bir anda bacımız yani zaten hani durumu. Red Hot Chili Peppers diye bir grup var. Onun solist bas gitaristi Flea.
Evet.
Flea.
Ha?
Flea.
Flea. Flea internette yazmış. Yani Türk milli takımındaki Neslihan'a aşık oldum diye. Ama ondan sonra bayağı adama bizden, Türkiye'den <laughs> bayağı mesajlar.
Geri dönüş aldı.
Sen maçı ne niyetle izliyorsun kardeşim falan gibi. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.